Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gençler Roblox gençler ejderha oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Bugün oyun tanıtımı falan filan yok. Oo, harika para. İyi. Şöyle dur lan. Bir tane daha varmış. Ne var ki acaba? Acaba ne yapabilir ki? Hiçbir fikrim yok vallahi gençler. Neyse ejderhalarımızı çıkartalım. Bizim gençler bunun aslında bizde olduğunu öğrenmiştik ya da böyle öğrenmiştik. Dur şunu çıkartayım. Şu şeyini takalım. Gel bakayım omzuma. Eğer bu tür videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın. Sabah niye sesim çıkmıyordu gençler? Şimdi attım asıl video çünkü gençler sabah herkes uyuyordu. O yüzden çok sesim çıkmadı. Eğer böyle konuşursam muhtemelen bana vaça çekerlerdi. Vaça. Bunlar işe yarıyor, malzeme veriyor yani.
Teyzem kaza değil mi?
Ha? Ha, teyzemin kazağı o ya. Anneannem de ya. Eski videolarda hep çıkardı. Kadın işte. Senin canın niye az lan tüylü? Yumurta mı lan o? Gerçi burada kırmızı yumurta ne arasın? Anca burada bok rengi olur. Yalnız bu harita neden bu kadar diğer haritalardan büyük bir harita? Eğleniyor musun lan şerefsiz? Burada boss var, yenemem. Bayağı güçlü bir boss çünkü gençler. Bayağı güçlü bir boss. Böyle hafif alınacak bir boss değil. Ah sonunda. Bu da bitsin ya çünkü çok büyük harita.
Şimdi daha şey istemeyeceğim çünkü olmuş. Orada gençler ara sıra videoyu şöyle kesebilirim böyle oyun böyle değiştiği zaman kesip yani değişik konuşabilirim. Çünkü gençler ben oyunu atırken biliyorum ben. Yumurtayı niye oyuna geldim? Burada yumurta var, birisi alsın. Sen niye almıyorsun lan? Deli misin? Diyebilirsiniz. Tam tamına dedim 5 tane yumurta var. Burada 5 tane yok ki, 4 tane var diyebilirsiniz. Bir tanesi kasada gençler göstereyim. Ben. Dur. Yok. Tamam. Senden bir bağ kuralım biz. Sesi çok güzel. Sesini duyunca bile sıkılır. Ben çok seviyorum. Ulan işte. Işık açmıyorum çünkü daha şey. Burada gençler şu kuş olayı benim kuşum vardı. Kuşum öldü gençler. Kuşum tek kaldı. Bugün ona gittik. Kutu açılımı yapalım dedik. Gençler adam gelmemiş. Biz de şey oldu işte. Ah, dur dur şey gelmiş. Ne geldi? Şu an uyumanın sırası değil tabii. Bayağı iyi para veriyor bunlar yani. Niye bunları giriyorum? Girip kendimi. Gençler ben çoğunluğu, paranın çoğunluğunu bunlardan kazanıyorum. Ama bayağı iyi veriyor çünkü. Yiyor diyorum. 700 veriyor yani. Göstereyim hatta. Durun. Ben şurada göstereyim. Nerede? Aha. Bakın gençler. Kaç veriyor bakın. Bakın 700 paralar 700 köken yumurtası. Artık çıldıracağım. Köken yumurtası falan istemiyorum kardeşim ya. Bıktım şu kökenden. Köktüm. Nasıl da köktüm. Anlamına gelebiliyor. O yüzden sevmiyorum pek. Zaten bir sürü köküm var. Fenerbahçe'den ben tam insan şey yapıyorum. Fenerbahçeliler şey yapmasın bu arada, üzülmesin. Ben GS'liyim yani. Siz hangi takımlısınız yorumlara yazın. Merak ettim.
Şöyle kasamda bir tane yumurta vardı. Bakın. Geri çek bakın. Bir tane yumurta koymuşum. Artık 6 tane yumurtam oldu yeter. Kanka birisine 2 tane yumurta verebilir miyim? Ben size şeyimi göstereyim, durun. Temel. Ama bir tane döndürelim hadi. Döndür. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. <gasps> Yes. Yes. Neyse görev yapayım en azından, dur. Görev yapayım, durun gençler. Şöyle görev vardı. Aha, 12 sırayla devam ediyor. Şöyle yapayım. Sana bir şey yapayım kanka. Ha, iksir. Al bakayım. Evet. 8 tane oldu. 2 tane daha oldu. Lan. Gençler kaya gibi derisi oldu. Bu ne? Sen çok çirkin. Neden bu kadar çirkin oldun tüylü? Senden uçmak istiyorum. İsterim ama yani çok çirkin. Seni temizlesek mi acaba? Bir dakika, kirlendin mi sen? Tıklayınca böyle bir şey. Ne var ki? Uykudan belki olabilir. Sanırım çünkü uykusuzluktan karışıkları oluyor. Gerçi ejderhalarda oluyor bu. Ejderhalarda. O iksiri içtikten sonra mı? Allah Allah. Neyse. Devam edelim şu. Kötü karakterler. Kötü bir iş yapma zamanı. Ben her zaman hazırım bayağı biraz. Rahat edelim. Aziz Allah. Gidelim şuralara. Oh. Yani bu tarım bayağı iyi.
Ankara Messi. <laughs> Bence Messi Türk. Şu ejderi, Çin ejderi lan bu. Bir kelenkeni alayım ya. Kelenken. Evet, şu kelenken. Hayırdır oğlum sana? Sen büyüyünce uçacaksın, uçacaksın. Çok şekil artık bununla uçacağım. <laughs> Ateş ejderi bu. Ali görse bunu kanka bana versene ne olur der. Daha bilinmiyor. Çünkü nereden ateş ejderi olduğunu anlıyorsun? Gözlerinden gençler. Kıpkırmızı gözleri var. Kıpkırmızı olanlar var. Yeşil gözler de var. Onlar da hani yaprak arka böyle yaprak şeyler olur ya. Böyle üstümüzde yaprak çıkar böyle taytlarda içine girdiğimizde. Ben niye buraya geldim ki la? Lan Kelenken nerede? Bunun ismini Kelenken koydum. Neden bilmiyorum. Ama başta kel var. O çok şekil değil mi? Bakın. Biraz Axolotl'a benzettim ben bu ejderhayı. Axolotl'a hatta çok benzettim. Kanatları olmasa yani Axolotl diye. Neyse. Hiç. Neyse. Ay yetiyor lan bu. Yapsam mı? Hadi lan yapayım, ne olacak? Şuraya koyalım. Etraflarını böyle yapmak güzel olabilir. Duruyor mu? Bir dakika şöyle taş. Yok. Şimdi şunlardan yapılan bir şeyler var. Ne yapabilirim? Belki de. Ding ding. Yapıştır.
Hadi bakalım. Çok iyi. Netres etrafı böyle çevreleyeceğim. Krallık. Oh. Mis. Hatta bir tane daha yapabilirim ki. Param yetiyor. Ya da dur, yetmiyor. Odun kasmamız gerekiyor. Gençler durun, ben bir odun kasıp geleyim. Evet gençler, 2 saattir uğraşıyorum. Gençler hiçbir şey bulamadım valla. Bütün ülkelere geldim bakın. Aman ülke demişim. Yerlere geldim. Burada yok. Burada yok. Şey dünyasında yok çimenler. Şeyde hiç yok kökenlerde. Lavlarda odun geliyor ama şey demir odun geliyor. Gençler bilenler yoruma yazsın yani. Bilenler yoruma yazsın çünkü malzeme kıtlığı var yani gençler. Bugünlük bu kadardı. Bir de bay bay. Eğer bu tür videolardan daha fazla gelmesini istiyorsan like at, abone ol, zil butonunu aç. İzlediğin için teşekkür ederim.